Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 haftalık temizlik ve gıda kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Viking Soft yumuşatıcı çeşitleri 5 litrelik şişeler 62,50. Fairy bulaşık deterjanı da olacak 1500 mililitrelik 72,50. Tat marka ithal pilavlık pirinç 10 kiloluk paketler 175 lira. Fiskobirlik çay tanesi siyah çay geliyor. 1 kiloluk paketler 89,50. Doğuş'tan da bardak poşet çay çeşitleri olacak. Yüzlü kutular 59,50. Aqua bambu kağıt havlu var. 12'li paket 3 katlı ürün 84 lira. Aqua bambu tuvalet kağıdı da olacak. 40'lı paketler 169 lira. Tukaş'tan domates salçası var. 700 gramlık cam kavanoz 37 lira. Banvit'ten dondurulmuş piliç pirzola kilogram fiyatı 70 lira. Marmara Birlik siyah zeytin 800 gramlık kutu 95 lira. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti 90'lı paket 400 lira. Tat'tan yerli kırmızı mercimek var. 1 kiloluk paketler 33 lira. Tat'tan koçbaşı nohut da olacak yine 1 kiloluk 38 lira. Ponti marka dondurulmuş kıymalı patatesli tepsi böreği 800 gramlık paket 90 lira. Aqua Bambu dev kağıt havlu da olacak XX Large 39 lira. Maxx Deluxe saç boyası çeşitleri kutu fiyatı 34,50. Vera marka tereyağı keyfi margarin var 250 gramlık paket 13,50. Süperfresh'ten ton balık 3 tane 75 gramlık 63 lira. Tat'tan horoz fasulye 1 kiloluk paket 47 lira. Tat marka pilavlık bulgur 5 kiloluk paket 85 lira. Bahçıvan'dan yarım yağlı süzme peynir 1 kiloluk kutu 102,50. Pınar'dan az yağlı yoğurt olacak 3 kiloluk kovalar 77 lira. Banvit'ten piliç uzun sosis 1 kiloluk paketler 59,50. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Tat'tan yeşil mercimek de geliyor 1 kiloluk paket 35 lira. Eti bol dondurulmuş bohça mantı var 400 gramlık 34 lira. Sleepy çocuk bezi çeşitleri 82'li, 58'li, 46'lı paketler 165 lira. Banat Be Cure gül kokulu saç fırçası çeşitleri var 24,50. Make a Wish vücut sprey çeşitleri 150 mililitrelik seçenekler 32,50. Seyidoğlu'ndan da reçel çeşitleri olacak 200 gramlık kutu 9 lira. Ekstra marka pompalı aseton çeşitleri var 200 mililitrelik 24,50. Clean and Fun'dan yüzey temizleme mendili 30'lu paketler 22,50.
Deep Fresh'ten de ıslak mendil çeşitleri 15'li paketler 4,50. İçim ayran olacak 2 litrelik şişeler 36 lira. Evet arkadaşlar, A101 bu şekilde 5 Ekim kataloğu olsa da ürünler marketlere erkenden gelebiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.